Selamlar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ee, çok çok güzel mi ama çok güzel oynayan bir abim var. Ronk F F kanalına kanalına abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ronk F F'nin Türk bir oyuncu değil ama çok güzel oynuyor. Ama da benim kanalıma da like atın ha. Unutmayın. Şimdi hemen başlayalım videoya. Abi şu reklamlar var ya. Evet gençler, intro. Adam introsu bile güzel ya.
Let's sing a song full of hope, full of pain. Why don't you sing along, my friend?
Evet,
For it's our last refrain.
Gençler ben bu adamı, yani ben bu abimi short'tan izliyorum ya.
Forever young, ever strong, ever brave.
Gereken mesajı izliyorum.
Memories like this never end, no, they don't fade away.
Güzel. Uy güzel.
So when I'm gone, when I'm gone, I'll be right there, close to the sun.
Güzel abi. Sana, sana da mı? Oy güzel güzel güzel. Oha. Abi durun, sizi de havada vuracağımı izleyin.
Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun,
İflas. İflas kardeş abi. Adamın bitirmesini Güzel güzel. Oy! Oy! Allah. Oy abi. Nasıl o doksan sekiz gözüküyor?
close to the sun.
İkisi de doksan sekiz gözüküyor. Ama ne devam ki? Oy güzel güzel. Adam durmadan atıyor abi. Helal. Helal. Helal ki. Neyse Allah sizi seversin. Benim oynayışıma bakın. Eee sürekli öyle bir videodan benim oynayışıma bakın, bir de adamın oynayışına bakın.
Here's to the ones who let shine through the rain, the ones who stood for something more. We won't forget your name.
Oha ama.
The tide is high, say goodbye, setting sail.
Olmaz an anasını avradını.
And all those midnight secrets told, we'll take them to the grave.
Adamların aa yırttım abi.
So when I'm
Gençler sakın diyeyim bakın. Bu adama yaklaşmayın.
when I'm gone, I'll be right there, close to the sun.
Veya geç yapmayın. Bu adam sizi bitirir. Gitti gitti de.
Keep holding on, keep holding on, and I'll be right there, close to the sun, close to the sun,
Yok adam abi güzel. Hızlı sonra golü ben de yapayım. Go! Abi adam dibine tokat atıyor. Deli misin abi? İşte ben bu arada. Eee sağ arkadaşlar beni seviyor. Dibine oha oha. Başbakan, başbakan ben yaptım abi.
close to
Başbakan benim başkanım yumruk atabiliyor değil mi? Yani Oy, onu ben görmedim. Oha. Güzel. Oha, nasıl adamısınız? Abi adam mermisi yetmiyor ki. On balon mermisini oynamayı sevmiyor neyse.
Gone, I'll be right there, close to the sun.
B yediye yan yana bırakıp oynamaya Abi adam canına bak.
Keep holding on, keep holding
Tabi hala kullanıyor gençler bunu. Hayır.
and I'll be right there, close to the sun, close to the sun.
Hayır kullanmıyor da. Oy.
When you feel it's hopeless, think that
Ben durun iyi, ben bunun sesini bir full ses kısayım. Üstüne şu şarkı açayım. O dur lan. Dur olmuyor mu? Ne alaka lan? Neyse şu geri al.
the dust. Oh, here we go, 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 let us heal and grow.
Hadi hadi.
You won't be alone, we're unstoppable. Don't be afraid to show what we're going for. This is what we know. Here we come back to life, we're still breathing. Standing up, everybody's gonna see it. Oh, all you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up and
Güzel. Ben tamam şurayla sıkıntı yok.
no one's gonna stop until we all you need to know is that we're holding on.
Tamam oğlum body buradan body bak yani.
We rise up from the dust and claim our
Güzel. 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 Oha! Oha! Oha ama ya yapmazsın öyle değil mi? Abi yaşıyorsun. Abi yani bence yani e, bunlar kurgu bile olsa gençler çok güzel olmuşlar yani.
from the dust and claim our throne.
Yani ben niye şuranın bir kurgu olduğunu düşünüyorum?
Have our reasons why we are on this track.
Çünkü Ronk abimiz yani güzel oyuncu ama arada bir bin dokuz e, yok yüz doksan sekiz atıyor, oradan adamlar direkt iniyor.
Yeah, but fighting go, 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 let us heal and grow. You won't be alone.
Çok saçma oluyor da olsun.
Don't be afraid to show what we're going for.
Oyun oyuncu oyuncudur abi.
This is what we know.
Olur böyle şey.
Here we come back to life, we're still breathing.
Adam zaten bir de büyük usta.
Standing up, everybody's gonna see it.
Büyük usta şey abi bir şey yapmıyor.
All you need to know is that we're holding on. Even if we fall, we will rise up.
Helalsin abi, sen gel. Sen gel. Eee
Believing no one's gonna stop until we reach it.
kanalına bir olsun, sen tek ol abi, sen alırsın. Sen kralsın ya.
All you need to know is that we're holding on. We rise up from the dust and claim our throne.
Abi yani orada ben de vurdum ya. Orada ben de vurdum ya. Orada ben de vurdum. Yalan yok yani, bu arada ben de vurdum.
Adam orada vuramaz. Kimse de ölürüm.
We rise up from the dust and claim our throne.
Sen kafa git. <laughs> Abi ne yapıyorsun orada ya? Adam adam canı istiyormuş ya. Helal helalsin. Helalsin abi, sen kralsın ya. Bak orada gidiyormuşsun
We rise up from the dust and claim our throne.
abi. Nasıl işini ya? Ronk Runk abi bana da öğret kapatmayı bana. Abi sen bana bir ayarını verin ha. Vallahi sen bana ayar verin değil mi? Oo abi. Adam adam P C oyn oynuyor yani P C oynayanlar böyle iyi oynuyorlar mı ben bilelim. Ya gençler yani bu arada şöyle durun bir. Şöyle giriyorsun tamam mı? Şöyle gel. Şöyle yap ya. Şöyle yap. Peki ne? Yok lan. Şimdi yani ben <laughs> böyle bakıyorsunuz abi, tamam mı? Onunla oğlum kendime ben katamıyordum değil mi? Evet gençler bu böyle. Ondan sonra geliyorsun.
Tamam, donuyorum.
Abin ya basıyorsunuz abi, tamam mı? Ondan sonra çıkıyorsunuz abi. Tamam, ondan sonra geliyorsunuz kanalıma abone ol. Dur. Ondan sonra geliyorsunuz gençler, kanalıma abone oluyor musunuz, oluyorsunuz, tamam mı? Hadi şimdi video devam ki. Anayın. Oğlum yok lan. Kendi videomu kattım. Orada altı ay önce de atmışım videodan.
Redoxon'la ailecek gardınızı alın. Gerisi çözülür.
Adam dur. Like'ını da atalım.
I feel like I'm alive, girl. Are you a player living in the world?
Evet gençler şimdi devam. Oy. Gençler de ben böyle oynamayı deneyeceğim yani. Bak abi tamam burada yapmadım direkt. Çok güzel. Helalsin abi, sen nesin? Sen deli misin?
Ne kadar komik. Abi abi. Ulan ben seni kaç? Sekiz. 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 Vay ben ben ronk F F yorumlara da bakacağım. Helalsin ya. Abi sen bir git. Ee, şeyde oyna ya, bu ne? Dur. Ee, ronk F F yorumlar. ronk F F yorumlar.
ओ, ये क्या है भाई? ये क्या ये क्या ये क्या चल रहा है?
Yok ya. Oğlum tövbe. Gençler ayıp ya. Ama gerçekten güzel oynuyorlar ya. B, B iki K. Ondan sonra ronk F F. La aa ronk. Abi ya bu da şey, bu da dört yüz kırk dördü de severim, güzel adam. Dur. Dur. Hoca animasyonu çok seviyorum.
Another balls up, Johnny.
<laughs>
Why you always in the mood? Fuck around like
Görüşürüz. Görüşürüz. Yorum yapmayı unutma. Unutmuyorsunuz, okey? Abi güncelde de yapabiliyorsa. Bakın gençler, sakınlıkla değil. O adamın kanalına veya benimkine abone olup like atmayı unutmayın veya yorum veya bildirim. Ya bildiğini yapın gençler. Ayıptır, bakın adam o kadar emek veriyor. Ben de emek veriyorum, ayıp. doksan üç videosu var adamın, sekiz yüz milyon. Kıskandım abi adamı. Ha neyse. Görüşürüz gençler.